Çok kaza borcum var ve her vaktin hemen sonrası o vaktin geçmiş kazasını kılıyorum. İkindi ve sabah namazından sonra kaza kılmak sakıncalı mı? Bu vakitlerde öncesinde kaza kılıp sonra mı vakit namazı kılmalıyım diye sormuşlar.
Şimdi e, üç vakit vardır ki e, bu üç vakitte kaza namazı dahil hiçbir namaz kılınmaz. Bu üç vakit e, güneşin halleri, doğumu, tam zirvede olduğu zaman, bir de batış anı.
Hı hı.
İşte e, doğduktan sonra işrak vaktine kadar olan bir zaman, yarım saat kırk beş dakikalık, bazı yerlerde yirmi yirmi beş dakikaya kadar oluyor.
Buna net böyle bir şey koysak mı hocam? Yoksa e, bir dakika bir zaman mefhumu olur mu?
Bakın şöyle, aslında bu kişinin bulunmuş olduğu meridyenle alakalıdır. Yani hangi bölgede yaşıyorsa orayla alakalı.
Hı hı.
Kitaplarımızdaki ifade şudur. Güneşin doğduğu tarafa baktığımızda doğduğu alandan yukarı bir mızrak boyu yükseldiği zaman kerahat vaktinin çıkmış olması.
Hı hı.
Yani kerahat vaktinin neticeye ermesi. E, batışıyla da alakalı güneşe çıplak gözle bakabilecek bir durumda olmak. Yani artık e, güneş o davını, ışığını yitirmiş, e, çıplak gözle bakılıyor, bakabiliyoruz onu, görebiliyoruz.
Hı. Sadece şekil olarak gözüküyor.
Böyle bir durumda olması. Bu da iyi, yani ülkemizde genelde yirmi dakika, yarım saat şeklinde şekillenebiliyor ama ekvatora yakın olan bölgelerde bu daha da aşağı düşebiliyor.
Hı hı. Evet.
Tamamıyla meridyenlerle alakalı olan bir mesele. Yani kişinin güneşi müşahede ettiği yerle alakalı. Bunu bu şekilde söylüyoruz. Zirvede olduğu dönem ise öğle vaktinden biraz önceki vakittir. Günümüzde ihtiyat olarak öğle namazından yarım saat önce dönüyor ama aslında yarım saat güneş tam tepede kalmaz.
Evet.
Çünkü güneş her an hareket halindedir. E, tam zirveye çıktığı an itibariyle tekrardan aşağı doğru kaymaya başlar. Hmm. Kaydığı an zaten öğle namazının vakti girmesi demektir.
Hı.
E, o vakitten biraz önceki vakittir. E, ama işte biz ihtiyat olarak bir yirmi dakikalık bir vakit diyoruz veya yirmi beş dakikalık bir vakit.
Yani o zamana kadar.
Bu üç vakitte kaza dahil hiçbir namaz kılınmaz. Hmm. Ama bu vakitlerin haricinde e, nafilenin kılınmadığı bazı vakitler vardır ama kazanın kılınmasına engel bir durum yoktur. E, sual eden kardeşimizin ifade ettiği iki vakit ise ki sabah namazının vaktinden bahsediyor.
Hı hı.
Bir de ikindi namazının vaktinden bahsediyor.
Evet.
Bu iki vakit kazanın kılınmayacağı bir vakit değil, nafilenin kılınmayacağı bir vakittir.
Hı hı.
Yani sabah namazının vakti ne zaman girer? E, tulul fecir dediğimiz imsak kestiği zaman, fecir doğduğu zaman ne zamana kadar devam eder? Tulul fecir, şey tulul şems, güneş doğuncaya kadar.
Hı hı.
Bu zaman sabah namazının vaktidir. Yani takvimlerde imsak ve güneş diye e, ifade edilen e, iki saat dilimin arası sabah namazının vaktidir.
Belirtin.
Bu vakit girdiği zaman insan sabah namazını kılabilir, İstediği kadar kaza namazı kılabilir ama nafile olarak sabah namazının sünnetinden başka nafile namaz kılamaz.
Kılamaz.
Dolayısıyla ister önce kılsın, ister sonra kılsın. Yani namazdan sonra mı kılayım diyor. Yani farzı eda ettikten sonra mı kaza kılayım? Farzı eda etmeden önce mi kılayım? Burada muhayyerdir. Ama genelde bizim memleketimizde sabah namazı son vakitlerde kılındığı için, yani sabah namazının farzını kıldıktan sonra güneş doğmasına çok az bir vakit kaldığından dolayı e, orada kaza kılma imkanı olmayabilir.
Hı hı. Evet.
Çünkü kerahat vakti girecektir.
Hı hı.
O yüzden daha önceden, ama yok o kişi bireysel olarak ki günümüzde zaten e, cemaatle namaz, yani camiye gidilmiyor. İnsanlar evlerinde e, kendi imkanlarıyla, kendi cemaatleriyle, ev ahalisiyle bu namazı kıldığı için erken vakitte de kılmış ise o vakitte eğer kerahat vakti, yani güneşin doğmasına daha e, hayli bir zaman varsa o zamanda da kaza namazı kılabilir. Öncesinde de kılabilir. Mani bir durum yoktur.
Evet.
İkindi namazına gelince ikindi namazındaki kerahat ikindi namazını kıldıktan sonradır. İkindi namazının ezanın okunmasıyla değildir. Yani buna göre ikindi ezanı okunmuş olsa siz daha henüz namazınızı kılmadınız, ben ise kılmış oldum. Sizin için, siz kılmadığınız için daha henüz kerahat vakti başlamamıştır.
Hı.
Yani nafile siz kılabilirsiniz ama ben farzı kıldığımdan dolayı benim için kerahat vakti başlamıştır. Ben nafile kılamam. Ta ne zamana kadar? Güneş batmasına yirmi dakika, yarım saat hmm. kalıncaya kadar. Bu zaman zarfında sadece ikindinin farzı, vaktin farzı kılınabilir. Başka hiçbir namaz kılınmaz. Ki vaktin farzını o vakte bırakmak da mekruhtur. Bunu da unutmamamız gerekir. Kerahat vakti olması hasebiyle.
Evet.
Dolayısıyla ikindi namazını eğer kılmadıysa kişi nafile de kılabilir, kaza da kılabilir. İkindi namazını kılmışsa, eğer güneşin batmasına az bir vakit kalmamışsa, daha hayli bir zamanda varsa o adam e, kaza namazı kılabilir.
Kerahat değilse.
Bunda da herhangi bir mahsur lazım gelmeyecek.
Şunu tekrardan yine ifade edelim. Güneş doğdu hocam. Yani güneş doğduktan bir yarım saat sonra tekrardan kaza namazı veya nafile namazlarını kılmaya devam edebilir.
Evet. Yani işrak vakti girene kadar diyelim.
Evet. Ee, onu biz yani Türkiye şartlarına göre yarım saat.
yirmi dakika, yirmi, yirmi dakika ile yarım saat arası diyebiliriz.
Evet. Ondan sonra kılabilir. Yine öğlen namazından yine bir yirmi dakika, yarım saat öncesine kadar bu devam edebilir. Ama yirmi dakika kalınca bitiyor.
Artık bitirecektir.
E, sonrasında zaten öğle namazından sonra istediği zaman, istediği kadar kılabilir.
İstediği kadar kılabilir.
İkindi namazını belirttik. Akşam namazından sonra kılabilir. Yatsı namazından sonra da yine kılabilir.
Yani üç vakit vardır e, kazanın da dahil kılınamayacağı vakit.
Evet.
Bu da güneşin doğumu, zirvede oluşu ve batışı.
Hı hı. Evet.
Bunun haricindeki vakitlerin bir kısmında nafile kılınmaz, kaza kılınabilir. Hı hı. Nafile kılınmayacağı vakit ki burada iki vakitten bahsettik. Ama bunun haricinde başka namaz vakitleri de vardır.
Hı hı.
Ee, işte Cuma hutbesini okuma anı vesaire gibi ifadelerde de kitaplarımıza mezkürdür.
Ee, özellikle yeni namaza başlayan kardeşlerimiz için hocam, hani nafile namazla kılmak istiyorlar. Ee, bu aralarda hangi nafile namazlar kılınabilir şeklinde bir soru olursa.
Ee, şimdi e, Nafile dediğimiz zaman farz ve vacibin haricindeki olan bütün namazlar nafile ismiyle anılır.
Hı hı.
Ancak bunların içinde sünnet olan namazlar vardır. Yani beş vakit namazın öncesinde ve sonrasında var olan e, ravatip sünnetleri de nafile olarak e, kayda geçer.
Hı hı.
Ama bu nafileler e, müekket olanlar özellikle içinde kişinin muhayyir olduğu namazlar değildir.
Evet.
Yani biz bunlardan bahsetmiyoruz. Bunlar illaki kılınacaktır.
Hı
Ee, ama bunun haricinde yine sünnet olarak nafile niteliğinde sünnet olan namazlar vardır. Kuşluk namazı gibi, ee, işte işrak namazı gibi.
hı.
Yani güneş doğduktan bir yarım saat sonra kılması, e, iki rekat kişinin kılacağı işrak namazı ki eğer sabah namazını kıldığı mekanda e, hiç dünyevi kelam konuşmadan işrak vaktine kadar bekleyip sonra iki rekat işrak namazını kılındığında hadis-i şeriflerde kabul olunmuş bir hac, bir ümre sevabının olduğu ifade ediliyor.
Hı hı.
Keza kuşluk namazı, bunun hakkında birçok hadis-i şerif vardır fazailine dair. Keza akşam namazından sonra kılınacak olan evvabin namazı e, altı rekat ama imkanı yoksa e, dört rekat da kılabilir, e, fazla da kılabilir.
Hı hı.
E, yani insan ama hiç kılmayacaksa iki de kılsın.
Dörtten aşağı olmaması lazım. Hı. Yoksa hocam bir şey var mı? Hı. Tamam.
Yani onun bir sınırı yoktur. Ama normalde akşamın son sünnetinle beraber altı rekat da kılınabiliyor. Son sünnetinin haricinde altı rekat da kılınabiliyor ki evli olan sünneti katmaksızın iki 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 olarak üç ayrı iki yani altı rekat bunun kılınması.
Hı hı.
Bunun haricinde kendisi işte mescide girdiği zaman tahiyyatül mescid namazı kılması, vakit kerahat vakti değilse, abdest aldığı zaman abdest şükür namazı kılması, vakit kerahat vakti değilse, bunun gibi kendisi bireysel olarak nafile namaz istediği kadar kılabilir.
Hı hı. Evet hocam, Allah razı olsun. Ee, bu soruyla da evet.
Tabii şunu da unutmamak lazım, teheccüd namazı ki özellikle e, şu anda ona daha da fazla ihtiyacımız var.
Hı, gece namazı. Evet. Hı.
Malumunuz başımızda var olan bir musibet, e, bir sıkıntı içindeyiz. Rabbim ki ümmeti Muhammed'i tez zamanda bu sıkıntıdan halle asan eylesin.
Amin inşallah.
Özellikle gece vakti kalkıp da e, o yani insanların gaflette olduğu ki uyku hali gaflet anıdır.
Hı.
Gaflette olduğu bir dönemde Allahu Azimüşşan'ın dünya semasına tecelli ettiği o dönemde e, elleri yani namaz kılıp e, teheccüd namazı kılıp da e, ki uykunun tatlı olduğu bir dönemde kalkıp da abdest alıp e, seccade başında kişinin durması e, nefse ağır geleceği için elbette bunun mükafatı da fazla olacaktır.
Fazla olur.
Orada e, işte en azından iki rekat ki altı rekat da kılınır, dokuz rekat da kılınabilir.
Hı hı.
Ama en azından hiç yoksa iki rekat kılıp sonra avuçlarımızı açarak e, dua etmemiz ki çok fazla ihtiyacımız da var şu dönemde. E, bunu da bu vesileyle de hatırlatmış olduk inşallah.
Hocam şunu da hemen belirtelim. İşrak e, namazı dedim, iki rekat demiş. Bunu fazla fazla kılabilir miyiz?
E, kıldığı o fazla işrak olarak değildir. İşrak namazında iki rekat olarak deniyor.
Farklı bir şeydir. Hı hı.
Kuşluk namazı için vardır. Dört rekattan on iki rekata kadar.
Onun da vaktini tam olarak şey yapalım mı hocam?
Kuşluk namazı şöyle söyleyebiliriz. Ee, öğle namazından önce kerahat vaktini girmeden önceki vakittir.
Hı hı.
Yani e, dokuz, on, on bir günümüz saatine göre e, kılınabilir.
O saatlerden baş.
Akşam namazından sonra kıldığımız evvabin namazıdır zaten.
Hı hı.
Bilinen namaz. E, teheccüd namazı ise yattıktan sonra imsak öncesinden kalkacağımız vakittir.
Evet.
Yani sabah namazının vakti girmeden önce e, kalkacağımız vakit.
Hı hı.
Bu imsağa yakın bir vakit de olabilir. Yani bir daha yat kalk yapmak istemiyorsan.
Yani gecenin üçte ikisi şeklinde mi o ya da üçte üç şeklinde mi algılamak lazım?
Ama şöyle bir şey, yine yatmak ve kalkmak en faziletli olan budur. Yani ben bekleyeyim, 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 bekleyeyim.
Mesela yatsı namazını kılıp
Gece işte imsak vakti şeye kadar, sabah namazının e, vaktine bir saat kalaya kadar bekleyeyim. Ondan sonra kılayım. Evet, teheccüd namazı kılmış olur ama e, faziletli olan dediğimiz gibi kişinin uykusundan kalkarak Allah için abdestini alıp e, seccade başında durmasıdır.
hmm.
Çünkü nefse hangisi daha ağır geliyorsa ruha o daha fazla haz verecek, mükafatı daha fazla olacaktır.
Hani bazen şey oluyor hocam. E, yatsı namazı mesela erken vakitler olduğu zaman kılıyorsunuz işte. Saat onda mesela adam uykuya daldı. Saat on birde tekrardan kalktı.
Bu önemli değil.
Heh.
Kalksın kılsın yine.
Gece vakti o vakit oluyor yani.
Yine oluyor.
Teheccüd olur yani. Onda sıkıntı yok.
Ee, yani maksat o gece vaktinde o yani şeyden, çünkü e, normalde fıkhi olarak e, gecenin tanımı akşam namazıyla imsak vaktidir. Yani bu ara akşam namazından sonra yani güneşin batımıyla imsakın kesmesidir.
Hı hı.
Güneşin doğması değildir.
Hı hı. Evet.
Bu zaman zarfıdır. Bu zaman zarfında arada bir uyku varsa, yani yatmış ve kalkmışsa insan kılabilir. Genelde ama bizim e, camiamızda e, imsağa yakın vakitte kalkılır.
Hı hı.
E, teheccüd namazı kılınır. E, zikirle, tefekkürle, e, işte kişinin e, almış olduğu tarikat dersi varsa onlarla meşgul olur. Ta ki imsak vaktine kadar bu devam eder. İmsak vaktinde de zaten sabah namazının vakti girmiştir. Sabah namazının sünnetini kılar. E, camiler açık olduğu dönemde camiye gidilir. Sabah namazının farzı kılınır. E, ki Rabbim tez zamanda bu günleri de bizlere tekrardan kavuştursun.
Amin. Amin inşallah.
E, eskiden olduğu gibi beş vakit camiye gidip de orada namaz kılabilmeyi, cuma namazlarını tekrardan ümmetin bir araya toplanarak namaz kılmasını, Kabe-i Muazzama'ya yine baktığımız zaman tavafın orada haldır haldır dönüşünü tekrardan görmemizi Rabbim tez zamanda o günleri bizlere nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Allah razı olsun hocam.